Fındıklık mantarı aramaya geldim. Fındıklarımın içinde. Bakalım yine var mı diye ama bu değil. Bunu tanımıyorum ben. Tanımıyorum. Evet bakalım. Evet burada. Ama burada var. Evet. Evet. Çok seviyoruz. Yani en çok da e, mantar avlamayı seviyoruz. Yemesinden daha fazla avlamak hoşumuza gidiyor. Bu bir hobi. Yani bu kadar yoğun işin gücün arasında gerçekten bizi dinlendiren çok güzel bir hobi. <laughs> Şöyle bir şey de var. Ben tanımıyorum bunu. Ne olduğunu bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa yorumlarda yazarlarsa sevinirim. Fıstık, çilek. Canlarım benim. Güzellerim benim. Kız bitli. Bitli. <laughs> Seni yerim ben, seni yerim seni. <laughs> Kızım benim, kışım, kışım. <laughs> Çok da şımarıklar. Çok şımarık bunlar, çok. Ne yapıyorsunuz? Evet, arıyoruz. Fındıkların dibinde olur genelde. Otların içinde kaybolmuş da olabilir. Arıyoruz. Bakalım burada bir şey daha var. Bu ondan değil tabi ama ne olduğunu da bilmiyorum ben. Bunu da bilemedim. Bilmediklerimizi yemiyoruz. Hani böyle şeyde e, internetlerde falan görüp de bu yeniyor, şu yenmiyor. Onları bilemezsiniz arkadaşlar. Oradan anlayamazsınız. Yani yanınızda birebir beraber mantar avına çıktığınız iyi bilen birisi olacak. O görecek, size söyleyecek. İşte budur. Yani göreceksiniz, dokunacaksınız, nasıl bir şey olduğunu iyice emin olacaksınız. Hatta, hatta e, birkaç defa gidip toplayacaksınız ki ancak öğrenebilirsiniz.
Sakın internetten gördüm o yeniyormuş, ben bunu yiyeceğim demeyin sakın arkadaşlar. Çünkü bu hiç oyuna gelmez. Yani asla şakası olmaz. Ben sadece meraklıyım, bakıyorum. Mesela şunu tanımıyorum. Sadece merakımdan kopartıyorum. Bak. Nasıl bir şey olduğunu bilemiyorum. Şimdi bunu yorumlarda bu yenir, bizim oralarda böyledir adı deseler de ben oradaki hani yoruma da güvenip yiyemem. Bir kişi yanımda gelir de e, satı da, e, sapı da çok lifliymiş. Bir kişi yanımda gelir de e, bu bizim tanıdığımız bir mantardır, biz böyle yiyoruz, hatta gözümün önünde yerse ve birkaç gün <laughs> sonra da ölmezse o zaman tüketebilirim. Yani başka da şakası olmaz bunun yani. Olacak öyle rastgele yenecek bir şey değil. Avlayın, benim gibi gezin, tozun, iyice beğendikleriniz, hani tanıdıklarınız varsa onları tüketin. Tanımadıklarınızı iyice emin olmadan sakın almayın. Kuşburnu. Geçmiş zaman. Ben biraz aldım bundan, bayağı aldım. Bak böyle yine çıkıyor. Bak şunlara dayanamıyorum. Ben bundan reçel yaptım. Ee, şey de yaptım. Reçel yaptım. Bir de böyle çayını da içiyorum ben bunu. Çayını da çok severek tüketiyorum. Evet. Ay, yine dayanamadım. Yine kuşburnu ya, doğayı seviyorum. Yani sadece mantar değil. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Tüketmesinden çok bunlarla böyle bunları doğadan toplamayı seviyorum. Evet. Bir kitap okudum. Okuyorum. Yarısına kadar okudum. Tarihi Değiştiren Kadınlar adlı bir kitap. Çok ilgimi çekti. Tabii e, şunu anladım ki kim ne kötülük yaparsa yapsın sonu hüsranla bitmiş. Yani Peygamber Efendimiz de buyurmuştu ya, herkes kendine yapar. Halid bin Velid'e demişler ki falanca kişi senin arkandan konuşuyor. Halid bin Velid de ne söyledi? Dedi ki kendi amel defteri istediği gibi doldurmasında hürdür. İstediği gibi doldurur. Yani kötülük edenler gerçekten kendilerine yapıyorlar. Başka kimseye bir şey yapmıyorlar. Onda da gördüm. Bir kadının hayatını anlatıyor. Yaptığı kötülükleri ve en sonunda kendisi intihar ediyor ya da öldürülüyor bir şekilde. Yani kendi sonu, tamam başkalarının sonunu getiriyor ama kendi sonu da çok berbat bir şekilde bitiyor.
Yani eden bulur misali. Ben şimdi kapatacağım bunu. Tekrar bir şeyler bulunca açarım.